Söylüyorum. Ben olandan bahsetmiyorum.
Ağzınıza sağlık hocam.
Bilim, bilim sihirdir. Bilim önünü görüyor. Bakın şöyle söyleyeyim. Bir debi, bir
Hocam siz e, az önce yine izleyici sorusu olarak ben söylüyorum. E, üç tip insan üzerinde çalışıldığını söylediniz ya.
neyi? Ne, ne?
Üç, üç tip insan üzerinde.
Üç tip değil. Hayır fazla. Alfa. Hayır bu insan tipi oluşturuluyor.
Tamam.
Alfa, beta.
Nasıl yani hocam o? o...
Şimdi o e, kısa diyorsun bana. İşte CRISPR ama bakın şimdi şöyle.
Ay ama hocam gitme o kadar.
Şimdi biz ne istiyoruz? Biz e, e, kendimize göre bir insan türü hedefliyoruz. Diyoruz ki I Q'su şu olsun. Mavi gözlü olsun, sarışın olsun, boyu şu olsun. Mesela su altında, evet Yunus Bey <laughs> kusura bakma.
Yunus'u tarif ettiniz hocam.
E, yani e, suyun altında yarım saat kalabilsin. Bakın şimdi fener balığı vardır. on bin metre derinde yaşayan balıklar vardır. Mesela radyasyondan etkilenmeyen e, canlılar vardır. Yaprak biti ve hamam böcekleri. O bu CRISPR Cas dokuz yöntemiyle, yani bu e, e, insan Human Genome Project'le Project'le beraber hangi genin ne iş yaptığını biliyoruz. Yani o yaprak bitlerini radyasyondan koruyan hangi gen olduğunu biliyoruz. O geni alıp da hı hı. eğer embriyoyu aktardığımız zaman o e, çocuk e, radyasyondan etkilenmiyor. Bakın humanoidler var, animoidler var. Özellikle e, zigot oluştuğu takdirde otuz iki hücre oluncaya kadar birkaç günlük bu tüp bebek yapılıyor ya. Aynı yöntemle yapıyoruz onu da. O dönemde biz o e, otuz iki hücrenin on altı tane hücresini alıp da domuz embriyosunun şeylerini taktığımız zaman da humanoid, yani insansı hayvan, hayvansı insanlar yapmak mümkün. Bunları o dediğim CRISPR Cas dokuz yöntemiyle beraber Nobel aldı işte. O Jennifer Doudna ve Emmanuel Carpenter iki kişi Nobel aldı. Onların e, yerlerini değiştirmek suretiyle e, mesela bunu e, Pentagon'dan bir general E, yıllar önce söyledi. iki bin kırk, e, iki bin elli yılında Amerikan ordusunun yüzde otuzu e, animoid ve e, humanoidlerden oluşacaktır söyledi. Bugün hologram askerler var. Hologram. Bu, bu özellikle e, hologram dediğimiz bir hologram. Ön, elini geç, içinden sokup geçiriyorsun. Ama e, bu e, özellikle lazer ışından ikiye ayırarak birisini nesneye, ötekisini nesneden gelen ışınla beraber çakıştırarak bir desen elde ediyorsun. E, ilk etapta sen ondan bir şey anlamıyorsun ama üzerine başka bir üçüncü bir ışın aktardığın zaman da hologram meydana geliyor. Yani ben burada sizinle konuşurken Amerika'da bir başka İsmail Hakkı olarak orada konferans verebiliyorum. Amerika'da e, e, ameliyat yapabiliyorum. Japonya'da olabiliyor. Yani bunlar mümkün. Alfa insan en tepedeki insandır. Yani onun işte e, tutuyorsun e, zekasını, I Q'sunu şöyle yapıyorsun. İşte yakışıklı oluyor, uzun boylu oluyor, sarışındır, bilmem nedir falan. Ve Epsilon en alt.
Anladım.
Yani
Peki İsmail Hocam siz dediniz yani bunlardan kendimizi işte koruyabiliriz, önlemler, tedbirler alınabilir okuyarak.
ok, evet. Tabii devletlerin alacağı tedbirler vardır.
Devletin de tedbirleri olması lazım.
Şahsın tedbiri vardır, şirketlerin tedbirleri vardır.
Tamam. Hı hı.
Veriler mutlaka yedeklenmeli.
Ha, milli yazılım vurgusu yaptınız.
Milli yazılım çok önemli. Ve yapay zeka üniversitesi.
Evet.
Ben bunun e, şeysini de yaptım, programını yaptım.
Hı hı.
Yapay zeka üniversitelerinin kurulması lazım.
Evet.
Çok acil.
Çok az.
Ve devletler arası kendi aralarında bilgi paylaşımı. O da çok önemli. Yani bilgi paylaşımı.
Ya ben şeyi merak ediyorum.
Evet.
Mesela Çin, doğru.
Şimdi yavaştan toparlayacağız çünkü.
Yani Çin diyelim bir Fransız liderinin ya da Amerikan liderinin tabii kafa e, beynine girerek onun bir savaş çıkarmasını sağlayabilecek mi?
Çin'de mesela yapay zeka hastaneleri var.
Ya da Amerika Çin devlet başkanının beynine girerek onun bir üçüncü Dünya Savaşı çıkarmasını sağlayabilecek mi?
Efendim bakın Çin'de birkaç sene önce E, iki kız çocuğu yapıldı biliyorsun. O doktoru Dünya Sağlık Teşkilatı yasaklamış olmasına rağmen o doktor e, Nono ve Lulu diye iki kız çocuğunu AIDS'e koruyucu olarak şey yaptılar. Sonra işte elde el çektirildi falan dendi ama hala çalışıyor. Bunlar mümkün. Yani bizim e tabii ki yani şimdi bu e, tabii çok basit konuşuyoruz ama bu değişik yöntem e, de, değişik yöntemlerle nöronların etkili.
Yani beynine girip bir savaş çıkartabilir mi hocam? Tabii. Yok, bizim anlayacağımız şekilde konuşuyorsunuz. Sağ olun.
Ya insanların karar verme etki, etkisine, karar vermesine etki edilebilir. Anladım. Biz mesela epileptik hastalarda ameliyat yapıyoruz. İlaçlara cevap vermediği takdirde beynin iki yarısı vardır. Arada bir köprü vardır. Korpus callosum diyoruz ona. Onu ortadan kesiyoruz. Kesince iki şah, farklı şahsiyet ortaya çıkıyor. Yani e, bu e, iki kişilik, farklı kişilik ortaya çıkıyor. Bir tanesi kahve seviyor, öteki taraf çay seviyor. Birisi esmer seviyor, ötekisi sarışın seviyor.
Peki hı hı.
Onun için bunlar mümkün.
İsmail Hocam peki.
Bilim, bilim baş döndürüyor.
Evet. Peki.
Bu, bu özellikle e, hologram dediğimiz bir hologram. Elini geç, içinden sokup geçiriyorsun. Ama e, bu e, özellikle lazer ışınlarını ikiye ayırarak birisini nesneye, ötekisi nesneden gelen ışınla beraber çakıştırarak bir desen elde ediyorsun. E, ilk etapta sen ondan bir şey anlamıyorsun ama üzerine başka bir üçüncü bir ışın aktardığın zaman da hologram meydana geliyor. Yani ben burada sizinle konuşurken Amerika'da bir başka İsmail Hakkı olarak orada konferans verebiliyorum. Amerika'da e, e, ameliyat yapabiliyorum. Japonya'da olabiliyor. Yani bunlar mümkün. Alfa insan en tepedeki insandır. Yani onun işte e, tutuyorsun e, zekasını, I Q'sunu şöyle yapıyorsun. İşte yakışıklı oluyor, uzun boylu oluyor, sarışındır, bilmem nedir falan. Epsilon en alt.
Anladım.
Yani
Peki İsmail Hocam siz dediniz ya hani bunlardan kendimizi işte koruyabiliriz, önlemler, tedbirler alınabilir okuyarak.
evet. Tabii devletlerin alacağı tedbirler vardır.
Devletin de tedbirleri olması lazım.
Şahsın tedbiri vardır.
Tamam.
Şirketlerin tedbirleri vardır.
Hı hı.
Veriler mutlaka yedeklenmeli.
Ha, milli yazılım vurgusu yaptınız.
Milli yazılım çok önemli. Ve yapay zeka üniversitesi.
Evet.
Ben bunun e, şeysini de yaptım, programını yaptım.
Hı hı.
Yapay gözlü olsun, sarışın olsun, boyu şu olsun. Mesela şöyle söyleyeyim. Bir debi, bir
Hocam siz e, az önce yine izleyici sorusu olarak ben söylüyorum. E, üç tip insan üzerinde çalışıldığını söylediniz ya.
neyi? Ne, ne?
Üç, üç tip insan üzerinde.
Üç tip değil, hayır fazla. Alfa, hayır bu insan tipi oluşturuluyor.
Tamam.
Alfa, beta.
Nasıl yani hocam o? o?
Şimdi o e, kısa diyorsun bana. İşte CRISPR ama bakın şimdi şöyle.
Ay ama hocam gitme o kadar.
Şimdi biz ne istiyoruz? Biz e, e, kendimize göre bir insan türü hedefliyoruz. Diyoruz ki I Q'su şu olsun, mavi gözlü olsun, sarışın olsun, boyu şu olsun. Mesela su altında, evet Yunus Bey <laughs> kusura bakma.
Yunus'u tarif ettiniz hocam.
E, yani e, suyun altında yarım saat kalabilsin. Bakın şimdi fener balığı vardır. on bin metre derinde yaşayan balıklar vardır. Mesela radyasyondan etkilenmeyen e, canlılar vardır. Yaprak biti ve hamam böcekleri. O bu CRISPR Cas dokuz yöntemiyle, yani bu e, e, insan Human Genome Project'le Project'le beraber hangi genin ne iş yaptığını biliyoruz. Yani o yaprak bitlerini radyasyondan koruyan hangi gen olduğunu biliyoruz. O geni alıp da hı hı. eğer embriyoyu aktardığımız zaman o e, çocuk e, radyasyondan etkilenmiyor. Bakın humanoidler var, animoidler var. Özellikle e, zigot oluştuğu takdirde otuz iki hücre oluncaya kadar birkaç günlük bu tüp bebek yapılıyor ya. Aynı yöntemle yapıyoruz onda. O dönemde biz o e, otuz iki hücrenin on altı tane hücresini alıp da domuz embriyosunun şeylerini taktığımız zaman da humanoid, yani insansı hayvan, hayvansı insanlar yapmak mümkün. Bunları o dediğim CRISPR Cas dokuz yöntemiyle beraber Nobel aldı işte. O Jennifer Doudna ve Emmanuel Carpenter iki kişi Nobel aldı. Onların e, yerlerini değiştirmek suretiyle e, mesela bunu e, Pentagon'dan bir general E, yıllar önce söyledi. iki bin kırk, e, iki bin elli yılında Amerikan ordusunun yüzde otuzu e, animoid ve e, humanoidlerden oluşacaktır söyledi. Bugün hologram askerler var. Hologram. Bu, bu özellikle e, hologram dediğimiz bir hologram. Ön, elini geç, içinden sokup geçiriyorsun. Ama e, bu e, özellikle lazer ışınlarını ikiye ayırarak birisini nesneye, ötekisi nesneden gelen ışınla beraber çakıştırarak bir desen elde ediyorsun. E, ilk etapta sen ondan bir şey anlamıyorsun ama üzerine başka bir üçüncü bir ışın aktardığın zaman da hologram meydana geliyor. Yani ben burada sizinle konuşurken Amerika'da bir başka İsmail Hakkı olarak orada konferans verebiliyorum. Amerika'da e, e, ameliyat yapabiliyorum. Japonya'da olabiliyor. Yani bunlar mümkün. Alfa insan en tepedeki insandır. Yani o
Üç tip insan üzerinde çalışıldığını söylediniz ya.
neyi? Ne, neyi?
Üç, üç tip insan üzerinde.
Üç tip değil, hayır fazla. Alfa, hayır bu insan tipi oluşturuluyor.
Tamam.
Alfa, beta, şimdi o e, kısa diyorsun bana, işte CRISPR ama bakın şimdi şöyle.
Nasıl yani hocam o? o... Ay ama hocam gitme o kadar.
Şimdi biz ne istiyoruz? Biz e, e, kendimize göre bir insan türü hedefliyoruz. Diyoruz ki I Q'su şu olsun, mavi gözlü olsun, sarışın olsun, boyu şu olsun. Mesela su altında, evet Yunus Bey <laughs> kusura bakma.
Yunus'u tarif ettiniz hocam.
E, yani e, suyun altında yarım saat kalabilsin. Bakın şimdi fener balığı vardır. on bin metre derinde yaşayan balıklar vardır. Mesela radyasyondan etkilenmeyen e, canlılar vardır. Yaprak biti ve hamam böcekleri. O bu CRISPR Cas dokuz yöntemiyle, yani bu e, e, insan Human Genome Project'le Project'le beraber hangi genin ne iş yaptığını biliyoruz. Yani o yaprak bitlerini radyasyondan koruyan hangi gen olduğunu biliyoruz. O geni alıp da hı hı. eğer embriyoyu aktardığımız zaman o e, çocuk E, radyasyondan etkilenmiyor. Bakın humanoidler var, animoidler var. Özellikle e, zigot oluştuğu takdirde otuz iki hücre oluncaya kadar birkaç günlük bu tüp bebek yapılıyor ya. Aynı yöntemle yapıyoruz onda. O dönemde biz o e, otuz iki hücrenin on altı tane hücresini alıp da domuz embriyosunun şeylerini taktığımız zaman da humanoid, yani insansı hayvan, hayvansı insanlar yapmak mümkün. Bunları o dediğim CRISPR Cas dokuz yöntemiyle beraber Nobel aldı işte. O Jennifer Doudna ve Emmanuel Carpenter iki kişi Nobel aldı. Onların e, yerlerini değiştirmek suretiyle e, mesela bunu e, Pentagon'dan bir general E, yıllar önce söyledi. iki bin kırk, e, iki bin elli yılında Amerikan ordusunun yüzde otuzu e, animoid ve e, humanoidlerden oluşacaktır söyledi. Bugün hologram askerler var. Hologram. Bu, bu özellikle e, hologram dediğimiz bir hologram. Ön, elini geç, içinden sokup geçiriyorsun. Ama e, bu e, özellikle lazer ışınlarını ikiye ayırarak birisini nesneye, ötekisi nesneden gelen ışınla beraber çakıştırarak bir desen elde ediyorsun. E, ilk etapta sen ondan bir şey anlamıyorsun ama üzerine başka bir üçüncü bir ışın aktardığın zaman da hologram meydana geliyor. Yani ben burada sizinle konuşurken Amerika'da bir başka İsmail Hakkı olarak orada konferans verebiliyorum. Amerika'da e, e, ameliyat yapabiliyorum. Japonya'da olabiliyor. Yani bunlar mümkün. Alfa insan en tepedeki insandır. Yani güvenlik, yani veri güvenlik uzmanlığı bölümlerinin açılması lazım. Nano, nöro, kuanta biyoloji fakültelerinin kurulması lazım. Bunlar çok ehemmiyetli. Yani
Hocam öyle şeyler söylüyorsunuz ki yani vallahi şey galaksi sisteminde mi yaşıyoruz?
ama ama ben efendim olacakları söylüyorum.
İnanılmaz şeyler. Evet, teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık hocam.
Ben olandan bahsetmiyorum. Bilim bilim sihirdir. Bilim önünü görüyor. Bakın şöyle söyleyeyim. Bir debi bir
Hocam siz e, az önce yine izleyici sorusu olarak ben söylüyorum. E, Üç tip insan üzerinde çalışıldığını söylediniz ya.
Neyi? Ne, neyi?
Üç, üç tip insan üzerinde.
Üç tip değil, hayır fazla. Alfa, hayır bu insan tipi oluşturuluyor.
Tamam.
Alfa, beta, şimdi o e, kısa diyorsun bana, işte CRISPR ama bakın şimdi şöyle.
Nasıl yani hocam o? o? Ay ama hocam gitme o kadar.
Şimdi biz ne istiyoruz? Biz e, e, kendimize göre bir insan türü hedefliyoruz. Diyoruz ki I Q'su şu olsun, mavi gözlü olsun, sarışın olsun, boyu şu olsun. Mesela su altında, evet Yunus Bey <laughs> kusura bakma.
Yunus'u tarif ettiniz hocam.
E, yani e, suyun altında yarım saat kalabilsin. Bakın şimdi fener balığı vardır. on bin metre derinde yaşayan balıklar vardır. Mesela radyasyondan etkilenmeyen e, canlılar vardır. Yaprak biti ve hamam böcekleri. O bu CRISPR Cas dokuz yöntemiyle, yani bu e, e, insan Human Genome Project'le Project'le beraber hangi genin ne iş yaptığını biliyoruz. Yani o yaprak bitlerini radyasyondan koruyan hangi gen olduğunu biliyoruz. O geni alıp da hı hı. eğer embriyoyu aktardığımız zaman o e, çocuk e, radyasyondan etkilenmiyor. Bakın humanoidler var, animoidler var. Özellikle e, zigot oluştuğu takdirde otuz iki hücre oluncaya kadar birkaç günlük bu tüp bebek yapılıyor ya. Aynı yöntemle yapıyoruz onda. O dönemde biz o e, otuz iki hücrenin on altı tane hücresini alıp da domuz embriyosunun şeylerini taktığımız zaman da humanoid, yani insansı hayvan, hayvansı insanlar yapmak mümkün. Bunları o dediğim CRISPR Cas dokuz yöntemiyle beraber Nobel aldı işte. O Jennifer Doudna ve Emmanuel Carpenter iki kişi Nobel aldı. Onların e, yerlerini değiştirmek suretiyle e, mesela bunu e, Pentagon'dan bir general e, yıllar önce söyledi. iki bin kırk